Herkese merhabalar. Konumuz Kürtler. Dün ve bugün. Fransa, Almanya, Belçika, hasılı AB ülkelerinin neredeyse tamamında ve Amerika'da Kürtlere nasıl bir muhabbet var farkında mısınız? Akla ziyan bir Kürt sevgisi. Yalnız Kürt diye sevdiklerinin Kürtlükle alakası yok. Onlar PKK terör örgütü ve alfabenin tüm harflerini kullanarak perdeledikleri PKK türevlerini seviyorlar. Öyle seviyorlar ki Amerika yüz binlerce tır silahla besliyor. Fransa devletin çimento fabrikası ile tüneller hazırlatıyor. Almanya bağrında besliyor. Belçika saklıyor. Hepsi sevgiden. Seven sevdiğin yerine silah verip kardeşini öldürtüyor. Bir de içimizdeki Kürtleri çok sevenler var. Kendi doğurdukları çocuklara 5 yıldızlı ultra lüks hayatlar yaşatırken hacir anaların çocuklarını terör baronlarına yem ediyorlar. Parti binalarının içinden terör örgütüne adam devşiriyorlar. Hem Batı'nın hem de içerideki uzantılarının görmediği tek şey var. Gariban Kürt'ün çocuğu. Çocuğu daha kaçırılan anaların evlat nöbeti. Düşünmeden edemiyor insan. Vaktiyle Osmanlı parçalanırken devletin sınırları cetvelle çizildi deniyor ya. Acaba sahiden öyle miydi? Kürt nüfusun yoğun yaşadığı toprakların 4 ayrı ülkenin topraklarına girecek şekilde dağılması bir tesadüf müydü? Vallahi sınırı çizenlerden birinin uzun bacaklı bir İngiliz, öbürünün de Fransız olması benim açımdan derin soru işareti. Kısa bir yakın tarih turu atalım. Cumhuriyet'in hemen arkasından baskılar, isyanlar, darbeler derken ekonomik olarak da iyice geri kalan bölge tabiri caizse 1970'lerin sonunda akbabalar için tam anlamıyla kıvama gelmişti. Bu kez PKK diye bir bela bölge halkının başına sarıldı. Terör örgütü bölge halkını katlederek, çocuklarını kaçırarak sözde bölge halkını özgürlüğüne kavuşturacaktı. Özellikle dışarıdan, Avrupa'dan ve bilimum bazı batılı komşulardan, ülkelerden desteklenen PKK 40 binden fazla cana ve büyük bir ekonomik kayba yol açtı. Biz gelelim son 20 yılda devletin Kürtler için hangi adımları attığına. Kasım 2002'de yeni seçilen hükümet İlk icraat olarak Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da devam eden OHAL'i kaldırdı. Dile kolay, 1978'de ilan edilen sıkı yönetim 1987'de OHAL'e çevrilmiş ve OHAL 46 kez uzatılmıştı. OHAL ile birlikte olağan dışı olan OHAL Valiliği ve Asayiş Komutanlığı gibi olağan dışı kurumlarda lağvedildi. O dönemde bölge halkı, bölgenin siyasileri ve ileri gelenlerinin dillendirdiği OHAL kalksın, başka bir şey istemiyoruz sözünü hepimiz hatırlıyoruz. Sık tekrarlanıyordu. Tam 34 yıldır devam eden anormal bir yönetim şekline 30 Kasım 2002'de son verildi. Şubat 2004'te ilk Kürtçe dil kursu Batman'da açıldı. TRT 3 ve Radyo 1'de haftada bir Kürtçe yayın yapılmaya başlandı. Aynı zamanda farklı dil ve lehçelerde de yayın yapılmasının önü açılmıştı. Bu değişiklik RTÜK Kanunu'nda yapılan bir değişiklikle mümkün olmuştu. Haziran 2004'te devlet, devlet güvenlik mahkemelerini kaldırdı. Sıkı Yönetim Mahkemesi işlevi gören DGM'ler bölge halkında ciddi rahatsızlık sebebiydi. Avukatların dosyalara erişimi kısıtlıydı. Özellikle 90'lı yıllardaki faili meçhuller ve DGM yargılamaları bölge halkını devletten uzaklaştıran uygulamaların başında geliyordu. Ocak 2009'da TRT Kürdi yayın hayatına başladı. Aynı gökyüzünün altındayız vurgusu öne çıkarılmıştı. Kanal, Kürtlerin Kırmançe, Sorani lehçeleri ile Zazaca yayın yapmaya hala devam ediyor. Haziran 2009'da devlet tiyatrolarında ilk Kürtçe oyun sahneye konuldu. Oyun kadınların günlük hayatta karşıladığı sorunları ele alıyordu. Aralık 2009'da Cumhuriyet tarihinde bir ilk olarak Mardin Artuklu Üniversitesi'nde Kürdoloji Enstitüsü kuruldu. Aynı yıl İçişleri Bakanı Kürt açılımı ile ilgili çalıştaylar yürütüyordu. Ocak 2010'da İnsan Hakları ve Demokrasi paketi açıklandı. Pakette Kürtçe'de kullanılan X, W, Q harflerinin kullanılabilmesi, nefret suçlarına ağır yaptırım getirilmesi gibi demokratik uygulamalar da vardı. Ayrıca İnsan Hakları paketi ve İnsan Hakları Kurumu, ayrımcılıkla mücadele ve eşitlik kurumları da hayata geçiriliyordu. Seçim kanununda yapılan değişiklikle Kürtçe dışındaki dillerde de seçim propagandasının önü açıldı. Aralık 2010'da Kürt edebiyatçı ve tarihçi Ahmedi Hani'nin Memuzin adlı eseri Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca satışa sunuldu. Eser orijinal dilinde ayrıca Kürtçe ve Latince harflerle de basıldı. Medreselerde eğitim veren velelerin sınavlarda başarılı olmaları şartı ile sözleşmeli İmam Hatip olarak Diyanet'te kadro verilmeye başlandı. Kasım 2013'te Köye Dönüş Projesi ve Rehabilitasyon Projesi kapsamında 14 şehre 28.384 haneden 861 kişinin dönüşü sağlandı. Şubat 2014'te DEDAŞ Çağrı Merkezi abonelerine Türkçenin yanında Kürtçe, Zazaca ve Arapçada hizmet vermeye başladı. Kasım 2015'te Dicle Üniversitesi'nde Kürtçe doktora programı başlatıldı. Bu demokratik adımlar atılırken bir yandan da çözüm süreci devam ediyordu.
Süreci en başından sabote etmek isteyen eller ise boş durmuyordu. Oslo görüşmeleri sızdırılmış, MİT müsteşarı ve görüşmeye katılan MİT mensupları hakkında soruşturma başlatılmak istenmişti. 2012 yılında Oslo görüşmeleri üzerinden MİT'e yöneltilen saldırıların ardındaki yapı ise ilk kez açıktan devlete kafa tutuyordu. Devletin çözüm için attığı adımları birileri adına engellemeye kalkışan yapının kanlı yüzü 15 Temmuz 2016'da net olarak görülmüştü. Ayrıca PKK silahları bırakıp çekilme taahhüdüne uymuyor, tuhaf bazı gelişmeler yaşanıyordu.
Özellikle haftalardır burada direnen bütün halkımıza da bir kez daha huzurlarınızda teşekkür etmek istiyoruz. En önde yürümeye devam edeceğiz. Hep birlikte direnmeye devam edeceğiz. Hepinizi kutluyorum tekrar.
En son Aynel Arap'ın DAEŞ tarafından işgali bahane edilerek 6-7 Ekim'de PKK'lılar sokağa inmiş, daha doğrusu çağrılmış, 50 kadar insanı vahşice katletmişti. Çözüm sürecinde PKK ve PKK'nın kravatlı temsilcileri masayı tekmelemişti diyebiliriz kısaca. Bir başka gerçek ise çözüm süreci boyunca bazı PKK yanlısı belediyeler eliyle PKK'ya verilen destek oldu. Belediye araçlarıyla çukurlar açılmış, hendekler kazılmış, halk sindirilmiş, evleri, işyerleri işgal edilmişti. Çukur hendek operasyonları başladı. Ardından devletin güvenlik güçleri sivil terörist ayrımı için azami dikkat göstererek bölgede temizliğe başladı. 700'den fazla şehit verdik. Operasyon sonlandıktan sonra devlet bölgenin imarına başladı. Tarihi sur evleri, Şırnak, Cizre gibi pek çok il ve ilçe yeniden ihya edildi. Evleri, işyerleri hasar gören vatandaşlar için devlet harekete geçti. Doğu ve Güneydoğu Anadolu Yatırım ve Teşvik Planı hazırlanarak hendek ve çukur teröründe zarar gören bölge ihya edilmeye başlandı. Bölgeye yatırım yapacak iş adamları için kolaylıklar sağlandı. Son 20 yılda devletin bölgedeki vatandaşlarla kucaklaşma ve helalleşme çalışmaları sonucunda PKK'ya katılım çok düştü. Bölge halkının devlete güveni arttı. En önemlisi de bölge halkı çocuklarını PKK'dan kurtarmak için dünyanın en haklı ve en demokratik eylemini başlattı. Evlatlarını terör örgütünün elinden kurtarmak için Diyarbakır'da annelerin evlat nöbeti devam ediyor. Selam olsun yürekli annelere.